Herkese selamlar. Bugün Valve Tarihi serimin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün Half-Life ikinin yapılış tarihini anlatacağım. İyi seyirler dilerim. Half-Life'in çıkışından bir sene sonra bin dokuz yüz doksan dokuz Haziran'da Half-Life ikinin geliştirilme süreci başladı. Ekip içerisinde oyun için ilk olay örgüsü fikri ortaya atıldı. Fikir, Gordon Freeman'in başka gezegenlere seyahat edip oradaki Xen güçlerini yok etmesi üzerineydi. Valve'ın sanat yönetmeni Viktor Antonov, oyunu bir Doğu Avrupa şehrinde geçmesini önerdi ve geliştirme ekibi bu fikri çok beğendi. Ardından Source oyun motoru için kolları sıvadı ekip. Ana odak noktaları bir fizik sistemi ve gerçekçi yüz ifadelerini gösterebilen bir sistem oluşturmaktı. Half-Life ikinin olay örgüsü yavaş yavaş oturmaya başlamıştı. Oyun Combine adlı kötü bir imparatorluğun hakim olduğu bir dünyada geçiyordu. Birçok düşman, müttefik tasarımı ve V C Map Pack, kısaca test haritası diyebiliriz, yapılmıştı. iki bin yaz aylarına gelindiğinde ilk test haritası olan Get Your Free T Vs yapılmıştı. Harita son derece basit ve bloklu bir yapıya sahipti ve bu geliştirme ekibine büyük bir moral veriyordu ve ekibi E üç iki bin iki için bir fragman hazırlamaya teşvik ediyordu. iki bin birde Gabe Newell Steam'e odaklanmaya başladı. Bu yüzden Half-Life ikinin onun rehberliği olmadan tasarlanmasına izin verdi. iki bin bir yazından önce Source oyun motoruna fizik entegre edildi. iki bin bir yazında ise Source motorunun gelişen teknolojisiyle test ekibini oyundaki Combine ırkı ve isyan eden vatandaşlar arasında geçen bir test haritası oluşturmaya ikna etti. Ekip iki bin iki kışında fragmanı tasarlamayı tamamladı. Projede olup bitenlere dışarıdan bakan biri olarak ekibe geri bildirim verecek olan Gabe Newell'a fragmanı gösterdiler. Mart iki bin ikide Steam iki bin iki Oyun Geliştiricileri Konferansı'nda duyuruldu. Konferanstan döndükten sonra fragman Newell'a gösterildi. Newell pek etkilenmedi ve geliştirilmesi için daha fazla zaman ihtiyacı olduğuna inandı. Ekipte moraller sarsıldı fakat çok geçmeden hepsi toparlandı. iki bin iki yazına gelindiğinde ekip tekrardan bir fragman hazırlamaya başladı. Newell'ın haklı olduğunu anladılar. Eylül iki bin ikide geliştirilen fragman Jay Staley'e gösterildi. Ancak Staley hiç etkilenmedi. Bunun üzerine ekip bir gece boyunca fragmanı daha iyi hale sokmak için çalıştılar. Ertesi gün yeni fragman gösterildi ve hem Staley hem de Newell bu fragmandan çok etkilendi.
Ekim iki bin ikide Newell ekibe E üç iki bin üç için yeni bir fragman hazırlamaları gerektiğini ve oyunun iki bin üç sonuna kadar hazırlanmasını beklediklerini söyledi. Satışa sunulacak oyunun hikayesi için ilk V C harita paketleri hazırlandı. Wasteland ve Şehir on yedinin Combine Fabrikaları bölümü çöpe atıldı. E üç iki bin üç için tekrardan bir V C harita paketi hazırlandı. Şubat iki bin üçte Newell, Half-Life ikinin otuz Eylül iki bin üçe kadar tamamlanması gerektiğini ekibe bildirdi. Ekip hala bir E üç gösterimi yapmayı planlıyordu. Mayıs iki bin üçte Half-Life iki E üç gösteriminde büyük bir beğeni topladı. Bazıları E üçte neden oynanabilir demo olmadığını merak ediyordu ancak hem Valve hem de hayranların çoğu tarafından görmez gelindi bu olay. E üç iki bin üçten kısa bir süre sonra ekip Half-Life ikinin otuz Eylül'e kadar hazır olmayacağını yavaştan sezmeye başladı. Newell iyimser kalmaya çalıştı ancak o bile bunun imkansız olduğunu görmeye başladı. yirmi dokuz Temmuz iki bin üçte Valve'ın o dönemki yayıncısı Vivendi Interactive oyunun iki bin üç tatillerine ertelendiğini duyurdu. Newell hayranlar tarafından kendisine sorulduğunda otuz Eylül çıkış tarihini tekrardan belirtti. Ancak ekip bu tarihe ulaşmanın imkansız olduğunu söyledi. yirmi dokuz Temmuz ve yirmi üç Eylül tarihleri arasında Valve ekipteki herkes bunun imkansız olduğunu bilse de oyunun otuz Eylül'de çıkacağını iddia etmeye devam ediyordu. Hayranlar otuz Eylül'e yaklaştıkça şüpheci olmaya başladı. yirmi üç Eylül'e geldiğimizde Newell oyunun ertelendiğini duyurdu. Başta Planet Half-Life'ın başkanı Fragmaster olmak üzere birçok hayran çıkış tarihi konusunda kendilerine yalan söylendiği için Valve'a çok öfkelendi. Ve bazıları bir daha asla Valve'dan bir şey satın almayacaklarını bile iddia etti. dört Ekim iki bin üçte Source oyun motorunun kaynak kodları maalesef ki sızdırıldı. üç gün sonra Half-Life iki bütün oyun olarak sızdırıldı.
I'm hurt. Stop! I trusted you! Stop! We thought you I thought you would. We thought you.
Bunun yanında Valve'ın o zamana kadar yapmış olduğu tüm haritalar, Valve Source oyunu, Counter-Strike Source ve Condition Zero'nun erken versiyonu, Team Fortress ikiden iki oyuncu modeli sızdırıldı. Oyunu oynayanlar oyunun bitmeye yakın olmadığını ve Newell'ın kendisi öyle olmadığını söylediği halde birkaç E üç demosunun senaryolaştırıldığını görürler. Valve'da moraller aşırı derecede sarsılır. iki bin dördün başlarında ekip içinde moraller yavaştan düzelmeye başlar. Hayranlar daha önceki tepkilere rağmen Half-Life ikinin piyasaya sürülmesini bekler. Mart ayının başına geldiğimizde oyun baştan sona oynanabilir bir hale gelir ve oyunun testleri başlar. Temmuz sonunda ise testler fizik sistemini düzeltmeye, hatalardan kurtulmaya ve bölümlerin oynanışının daha eğlenceli hale gelmesine odaklanır. on üç Ekim'de oyunun son sürümü Vivendi'ye gönderilir. Vivendi bunu onaylar ve Half-Life iki artık piyasaya sürülebilir. Hemen sonrası gün ekip kutlama yapar ve iki gün sonra yani on altı Kasım iki bin dörtte Half-Life iki perakende satışa ve Steam'de piyasaya sürülür ve oyuncuların tepkileri tabii ki de muazzam derecede son derece olumludur.
Evet, bugün Half-Life ikinin yapılış tarihine baktık. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Akıcı ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yakın zamanda da bu seriyi ilerletmeyi düşünüyorum. Yakın zamanda Half-Life ikinin episodlarına, Counter-Strike serisine veya Valve'ın diğer tüm oyunlarına değinebiliriz. Diğer videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.